Evet, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, biraz geç kaldım. Yemeğin başında birlikte olamasak da geliyorum Ali abi, geliyor. Evet, hoş geldiniz tekrar. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız abla? İyisiniz. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Ayağa kalkmayın lütfen. Ayağa kalkmayın. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Ali abi hoş geldiniz. Lütfen ayağa kalkmayın. Sana ulaşmamış herhalde bizim şey haberimiz ha? Evet. Niye öyle olmuş ya? Aslında bayağı bir şey yapmıştık ama. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Harika oldu. Harika oldu. Mükemmel olacak. Bakın daha neler yapacağız. Bu akşam Kanal T'ye çıkmıyor değil mi? Kanal... Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Sıra dışı bir adam var karşınızda. Sıra dışı bir aday. Çok kıymetli ilçe başkanım, belediye başkanım, çok kıymetli Ticaret ve Sanayi Odamızın meclis başkanı, meclis üyelerimiz, eski ilçe başkanlarımız, kadın kolu başkanım, gençlik kolları başkanım, değerli basın mensupları, 14 Ağustos 2001'de kurulan, 3 Kasım 2002'de başlayan siyasi yolculuğunda %34'ten 9 seçim sonunda %52'ye ulaşan bu kutlu davanın, Recep Tayyip Erdoğan'ın, Ahmet Davutoğlu'nun yol arkadaşları hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sıra dışı bir adamım dedim. Sıra dışı siyaset yapacağız. Devrim yapacağız, devrim. Muğla'da devrim yapacağız. Muğla'da ezberleri bozacağız. Bunu yapabiliriz. Gittiğim her yerde terimin son damlasına kadar, sesimin son satırına kadar bunu anlatıyorum. Burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi değildir. Bunu 7 Haziran'da ispat edeceğiz. 2019'da o büyükşehire o bayrağını biz dikeceğiz. Buna olan inancım tamdır. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Değerli dostlarım, benim adım Yusuf Kayacık. Aslında en güçlü olduğum teşkilatlardan bir tanesidir Ortaca Teşkilatı. En çok geldiğim teşkilatlardan bir tanesidir. Temayül yoklamasında en fazla oy alacağım ilçelerden bir tanesidir ki 13 ilçeden de çok yüksek oranda oy alacağımdan eminim. Bu konuda hiçbir şüphem yok. Bu konuda bir kaygım yok. 1 Mart günü Allah'ın izniyle bu kardeşinize oylarınızla bir şey daha söyleyeyim. Alfabetik sırayla yazılıyor. Benim ismim Yusuf olduğu için ismim en altta olacak. En üste gelmesi için bayağı oy vermeniz gerekiyor. Şimdiden 1 Mart için teşekkür ediyorum.
1972 Muğla doğumluyum. Annem babam hemen ileriden Karacaören'den, Karacaören köyünden, Sabunlu'dan, Gökçeovacık'tan kopmuş, 68'de Ula'ya yerleşmiş, ben 72'de doğmuşum. Veteriner hekimim. Muğla merkezde serbest veteriner hekimlik yapmaktayım. 10 yıl Muğla Veteriner Hekimler Odası Başkanlığı yaptım. Yaklaşık 8 yıldır Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeliği ve Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi olarak görev yapmaktayım. 13 ayrı dernekte kurucu, başkan ya da yönetici olarak görev yapıyorum, görev yaptım, hala da yapmaya devam ediyorum. 90 yılında başladığım siyasi hayatım, 90 yılında başladığım siyasi hayatım, sevgili gençler size söylüyorum, gençlik kollarındaki arkadaşlarıma söylüyorum. Araba süsleyerek, bayrak asarak, seçim büroları süsleyerek, hadi aslanım git şu fotokopiyi çektir gel denilerek, hadi aslanım bize 3 tane çay söyle denilerek başlanılan siyaset ki şimdi siz oradasınız, oradan başladınız, büyüklerinize saygı öğreniyorsunuz, siyasi adabı öğreniyorsunuz, oturmayı kalkmayı öğreniyorsunuz. 9. yılında siyasi hayatımın Gençlik Kolları İl Başkan Yardımcılığı, 10. yılında İl Başkan Yardımcılığı, 2004'te İl Genel Meclis Adaylığı, 2009'da Muğla Belediye Başkan Adaylığıyla taçlanan bir siyasi hareket 2007 yılında bir sıçramaya uğradı. Sayın Süleyman Soylu'yla bir şekilde yollarımız kesişti ve çıktığımız yolda 6 Ocak 2008'de yapılan kongreyle kendisi genel başkanım oldu, ben MYK üyesi oldum. Çok büyük şeyler öğrendim. Çok büyük yerler gördüm. Çok değişik şeyler gördüm. Hakkari'de Yüksekova'yı gördüm, Silopi'yi gördüm, Tatvan'ı gördüm, Batman'ı gördüm, Bingöl'ü gördüm, Diyarbakır'ı gördüm, Denizli'yi gördüm, Antalya'yı gördüm, Trabzon'u gördüm, Rize'yi gördüm. Değerli hemşehrilerim, ben orada devleti gördüm. Ben devletin kudretini gördüm. Diyarbakır'a yapılan yatırımları gördüm. Bingöl'e yapılan yatırımları gördüm. Hakkari'ye yapılan yatırımları gördüm. Recep Tayyip Erdoğan'ı gördüm. Davutoğlu'nu gördüm. AK Parti'yi gördüm orada. AK Parti'yi gördüm Anadolu'da. Sonra döndüm. Muğla'ya döndüm. Muğla'ya geldim. Ne gördüm dersiniz?
Boş.
Yolundan geçilemeyen yollar, içilemeyen sular. Muğla'ya geldim, kanalizasyon olmayan şehirler. Muğla'ya geldim, Muhammed Şaşmaz'ı gördüm. Muğla'ya geldim, Hasan Karaçelik'i gördüm. Muğla'ya geldim, Osman Gürün'ü gördüm. Muğla'ya geldim, CHP'yi gördüm. İçim yanıyor, içim. Sizin de yanıyor mu? Yanıyor mu içiniz? Benim içim yanıyor. İşte bunun için yollara düştüm. İşte bunun için, bunun için, bu Muğla'yı bu esaretten kurtarmak için yollara düştüm. Bu Muğla'yı bu esaretten kurtarabiliriz. Şu kardeşinize bir kulak verin, şu kardeşinize bir omuz verin. Muğla'yı bu düştüğü esaretten kurtaralım hep beraber. Bu konuda çok ciddiyim. Bakın, kameralar açık, buna rağmen söylüyorum. 90 bin üyesi olan Muğla'nın en büyük sivil toplum örgütüyüz. AK Parti 9 milyonu aşan üyesiyle dünyanın en büyük sivil toplum örgütüdür. Hiçbir sivil toplum örgütü bu kadar iyi idare edilemez. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan gibi büyük bir lideri vardır. Bakın, biz 90 bin üyemizle, ben araştırdım, 8-9 bin üye aktif, onun dışında 80 bin üye, 81 bin üye maalesef üzerine ölü toprağa atılmış. Arkadaşlar, 7,5 aydır geziyorum. 25 yıl geziyorum, 25 yıldır Muğla'da karış karış gezdim. Ama 7,5 aydır daha bir azimli, daha bir değişik geziyorum. Daha bir değişik bakıyorum Muğla'ya. Partimizin kurucularına gittim. Burada da yaptık bu çalışmayı. Daha geçen 15 gün önce Bodrum'da 5 gün kaldım. Ortaca'da da birkaç kez geldik, çalıştık başkanımla beraber. Kurucuları gördüm. Eski belediye başkanlarımızı gördüm. Eski il genel meclis üyelerimizi gördüm. Partimizin bir şekilde küsmüş, eskiden yöneticiymiş, yönetime alınmamış, eskiden delegeymiş, delege yapılmamış, vay anasını ben sandık görevlisiydim, beni yazmamışlar diyenleri gördüm. Bizden başka rakibimiz yok. Bakın çok net söylüyorum. Aramızdaki bu kırgınlıkları, küskünlükleri bir araya geldiğimiz zaman, bir araya getirdiğimiz zaman ki benim adım Yusuf Kayacık. Bu partide hiç kimseyle bir sorunum yok. Benimle bir sorun olan varsa söylesin. Hiç kimseyle bir sorunum yok. Turgut Reis'ten bekçilere kadar. Hiç kimseyle, hiç kimseyle bir sorunum yok. Ben bu partiyi birleştirmek istiyorum. Sadece bu partiyi değil, Muğla'nın iki yakasını bir araya getirmek istiyorum. Bunu bana bir omuz verirseniz, şu temayülde birinci çıkarsak, bakın temayülde tekrar söylüyorum, benim için çok önemli. Efendim AK Parti için temayül önemli değildir.
İşte 13. 15. çıkan bir adam şak diye birinci sıraya gelmiştir. Eyvallah gelmiştir. Ama benim için temayül çok önemli. Ben eğer bu çalışmalarım sırasında sizlerin kalbine giremediysem, sizlerin olurunu alamadıysam, sizlerin gözünün içine baktığım zaman sizlere bir heyecan veremiyorsam, bu işi en iyi Yusuf yapar dedirtemiyorsam, o temayülde bana oy vermezsiniz. Bu da bana şunu der. Ya sen daha yenisin, biraz daha çalış sen, sen daha olmamışsın, git sen 2019'da gel demektir. Eğer böyle düşünüyorsanız vermezsiniz. Ama şöyle bu çocuğa bir bakın. Bu çocuk bunu yapabilir mi? Yapamaz mı? Diğer adaylarla karşılaştırın. Diğer adaylar derken bizim adaylarımızdan bahsetmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarından bahsediyorum. Onlarla bir karşılaştırın. Milliyetçi Hareket Partisi'nin adaylarıyla bir karşılaştırın. Bir bakın. Ondan sonra kararınızı verin. Bu çocuğa bir omuz verin. Bu çocuğu sandıktan birinci çıkarın. Bakın milletvekilliği nasıl yapılıyor. Bakın Muğla nasıl şaha kalkıyor. Bakın o CHP nasıl tir tir titretiliyor. Hepinize cümle aleme göstereceğim bu çocuk. Bu çocuk bunu gösterecek. Değerli dostlarım, Muğla'yı karış karış gezdim. Sadece delegeyle, sadece üyeyle değil, STK'sıyla, muhtarıyla gezdim. Öğrendim. Muğla'nın sorunlarını biliyorum. Bakın, Seki'deki elma yetiştiricisini, anason yetiştiricisini biliyorum. Eşen'deki nar yetiştiricisini biliyorum. Tıpkı Dalyan'dakileri bildiğim gibi. Değerli dostlarım, Ören'deki balık yetiştiricisini biliyorum. Kayaköy'ün sorunlarını biliyorum. Dalaman'ın sorunlarını biliyorum. Ortaca'nın turizm, turizm diye haykırdığını görüyorum. Ortaca'nın tarım, tarım diye haykırdığını görüyorum. Soğuk hava deposu dediğini duyuyorum. Meyve suyu fabrikası dediğini duyuyorum. Bu kardeşimiz buraları biliyor ama siz Bodrum'da, Avrupa'ya açılan penceremizde, Gümüşlük'te ultra lüks milyon dolarlık villaların suyu olmadığını ve tankerle, traktörle bu villalara su taşındığını biliyor muydunuz? Siz Turgut Reis'te kanalizasyon olmadığını, derin deşarj denilen bir yöntemle bizim deniz turizmi yapacağız diye çırpınırken o güzelim denizimize Turgut Reis'in lağımının boşaltıldığını biliyor muydunuz? Yahşi'de, Yahşi'nin göbeğinde, Bodrum'un göbeğinde, başkanım bilir, vahşi depolama yöntemiyle çöp döküldüğünü biliyor muydunuz? Biz Antalya'ya çok uzaktan el sallarız böyle giderse. Böyle giderse bu CHP'li belediyelerle uzaktan el sallarız biz. Bakın, bekçilerden çok kudretli bir iktidarımız var. Çok kudretli bir iktidarımız var.
Uzaya uydu gönderebilen 21 ülkeden biriyiz. 5 tane uydumuz var. Bakın Marmara'yı yapabiliyoruz. Yok. Barajın Boğaz'ın üstünden köprü yapıyoruz diye övünürken Boğaz'ın 70 metre altından tren geçiriyoruz. İkinci bir kanal yapıyoruz. Üçüncü havalimanı yapıyoruz. Üçüncü köprü yapıyoruz. Altay tankını yapıyoruz. Değerli arkadaşlarım, kendi savaş gemimizi yapıyoruz. Kendi uçağımız yolda. Bakın çok kudretli bir iktidardan bahsediyorum. 12 yıldır, 13 yıldır burada iktidar mıyız? İktidarız. Şimdi söyleyeceklerime dikkat edin. Bekçilerden Turgut Reis'e 400 kilometre yol var. Bir tane üst geçit yok. Bir tane alt geçit yok. Yonca kavşak yok. Arkadaşlar Tavas kavşağından dönün Ankara'ya, Ankara istikametine, Denizli Ankara kavşağına gelinceye kadar 20 tane alt geçit görürsünüz. Neden? Denizli'nin Nihat Zeybekçisi var. Dönün havalimanından Alanya yoluna en az 20 tane alt geçit görürsünüz. Neden? Antalya'nın Menderes Türeli var. İşte sizden şimdi izin istiyorum. Muğla'nın Zeybekçisi olmak istiyorum. Muğla'nın Menderes Türeli olmak istiyorum. Muğla için o bakanların kapısında yatmak istiyorum. Yatmak istiyorum. Değerli hemşehrilerim, Ankara'dan Muğla'ya baktığınız zaman küçücük bir virgül şeklinde görünüyoruz. 160 bin oyu olan bir AK Parti açısından veya CHP açısından da DNA'yı koysak 3 tane milletvekili çıkarırız denilen bir klişenin içerisine girmişiz. Bu klişeyi bozabiliriz. Bu klişeyi vizyonla bozarız, inançla bozarız. Yolda yürüdüğü zaman arkasından rüzgar estiren adaylarla zorlarız. Bakın bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Biz bunları yapabiliriz. Ancak bizim Muğla lobimiz yok. Muğla'mızın lobisi yok. Dünyanın, Türkiye'nin en okuma yazma oranı en yüksek ilinde yaşıyoruz. Turizmde üçüncüyüz. Kendi kendine yetebilen 11 ilden biriyiz. Yani geri kalan diğer 70 ili besliyoruz. 70 ili besliyoruz. Ancak 81 vali var, Muğlalı vali yok. Muğlalı bakan yok. Erman Şahin en son bakan. Ben unuttum ne zaman olduğunu, 90 yılında tahmin ediyorum. 91'de olmuştu. Muğlalı bakan var mı? Yok. Müsteşar var mı? Yok. Genel müdür? Yok. Bakın şapkamızı önümüze koyacağız. Şapkamızı önümüze koyacağız. Kendi çocuklarımıza sahip çıkacağız. Kendi çocuklarımıza sahip çıkmadığımız için ne bürokraside varız, ne siyasette varız. Bu kadar açık söylüyorum. Muğla il müdürlerinin içerisinde Muğlalı yok arkadaşlar.
Muğla'da görev yapan il müdürlerinin içerisinde Muğla'lı bir il müdürü yok. Neden yok? Sebep? Kimse cevap veremez. İşte şimdi Muğla'ya yakışır bir seçenek sunmaya geldim size. Bu seçenek Atatürkçü bir seçenek, bu seçenek demokrat bir seçenek, bu seçenek milliyetçi bir seçenek, Muğlalı bir seçenek, genç bir seçenek, Muğla'yı AK Parti'yi şaha kaldıracak bir seçenek ve bu seçeneğin adı Yusuf Kayacık. Sizlerden bir omuz istiyorum. Bu omuzla bu kardeşimize bir sahip çıkmanızı istiyorum. Bakın bu çocuk gidecek Ankara'da o bakanların kapısında yatacak, o bakanların kapısını aşındıracak, başbakanın kapısını aşındıracak. Muğla'yı hizmetlere boğacağız, hizmetlere boğacağız. Ne zamana kadar? 2019'a kadar. 2019'da daha çok hizmet etmek için, daha fazla hizmet etmek için o belediyeyi mutlaka alacağız. O belediyeyi almak zorundayız. Bu yakışmıyor bize. Değerli hemşehrilerim. <clears throat> Sizlere milletvekili olursam neler yapacağımı uzun uzun anlatacağım ama birkaç küçük söz verip bitirmek istiyorum çünkü ilçe danışma başlamak üzere. Bir kere şunu söyleyeyim. Ben ilçe danışmaya da geleceğim gerçi de hani bir girişini yaparım ama ilçe danışmada diğer adaylarla birlikte çok fazla konuşma hakkı verilmediği için, çok fazla kendimi ifade edemediğim için böyle bir toplantı yapmayı düşündük. İlçe başkanımla konuştuk. Çünkü benim normal formatım bir saatten aşağı değil yani. Konuşurum ben bir saat, 1,5 saat, 2 saat konuşurum yani. Biliyorsunuz kimin öğrencisiyiz. Onun için şunu söylemek isterim. Eğer ben milletvekili olursam, milletvekili adayı olursam, yürüdüğüm zaman arkamdan yetişemezsiniz. Buna söz veririm. Yürüdüğüm zaman arkamdan geleceksiniz ya, kadın kollarım, gençlik kollarım, size söylüyorum. Ortaca sokaklarında gezerken arkamdan geleceksiniz. Ben o dükkanlara girerken, ben o kahvelerde konuşurken, ben o kafeteryalarda konuşurken, miting yaparken, işte bu bizim adayımız, onun adı Yusuf Kayacık diye gururla söylersiniz. Buna söz veriyorum. Buna söz veriyorum. Ve size bir söz daha vermek istiyorum. Benim telefon numaram 0535 723 70 70. Bizim telefonumuz 24 saat açıktır. Neden biliyor musunuz? Biz veteriner hekimiz, inekler sabah karşı 4'te doğar. Bir kişi diyemez ki, Yusuf Bey biz seni aradık, sen telefonumu açmadın. Açmayabiliriz, belki toplantıdayızdır. Bana geri de dönmedin desin, şimdi bırakırım siyaseti. Burada beni arayanlar var. Suat abim var, Ali abim var, Mesut var. Mesut benim telefonları açmaz ama.
Desin, Sinan var orada, başkanım var. Bir kişi desin ki sen bizim telefonumuzu açmadın. Mümkün değil. Bugüne kadarki siyasi hayatımda ve meslek hayatımda asla mümkün değildir. Size söz veriyorum. O telefon 24 saat açık olacak. Ben elimden geldiğince mutlaka size açacağım ya da geri döneceğim. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. En büyük kanayan yaranızın bu olduğunu bildiğim için söylüyorum. Ve size bir şey daha söylüyorum. Eğer biz milletvekili olursak, bir daha hiç meclise gitmeyeceksiniz ilçe başkanım, sana söylüyorum. Meclis üyelerimiz, size söylüyorum. Bir daha Türkiye Büyük Millet Meclisi kapılarında üstünüzü aratmayacağım. Efendim oraya giremezsin, burası kulisti, yok orası milletvekili bölümüydü. Hiçbiriniz meclise gitmeyeceksiniz. Çünkü bu kardeşinizin Muğla'da milletvekili ofisi olacak. Özel kalem müdürü olacak, sekreteryası olacak. Aynı şekilde Ankara'da da sekreteryası olacak. Bu arkadaşınız bu siyaseti böyle yapar. Bu siyaseti biz değişik yapacağız. İnsanların gözünün içine bakacağız. Halk günleri düzenleyeceğiz. Milletvekili ofisimde her zaman, her zaman, her sıkıntıda, her dertte bir adam bulacaksınız. Bana ulaşacaksınız. Yaranıza merhem olacağım. Bakın iddialı sözler söylüyorum. Bunu yapamazsam Sebai abi ilk kulağımı sen çekeceksin. Kulağımı çekeceksin, sen böyle dediydin diyeceksin. Ben değerli hemşehrilerim bu konuda çok iddialıyım. Eğer ki ilçe başkanımız ya da belediye başkanımız ya da kadın kolları başkanımız Ankara'ya geldi. Bana telefon etti. Ankara'ya geldi, havaalanına indi. Eğer ki Muğla milletvekilinin arabası havaalanında beklemiyorsa yazıklar olsun öyle milletvekiline, yazıklar olsun öyle Yusuf Kayacık'a. Tekrar söylüyorum. Çünkü neden? Çünkü bu kardeşiniz teşkilatçı bir kardeşiniz. Önce teşkilat. Bu ilçenin komutanı ilçe başkanıdır. İlçe başkanının söylediğinden başka ne kuş uçar, ne yolda biri yürür. İlçe başkanı komutandır. İl komutanı il başkanıdır. Biz teşkilatçılığı biliriz. Nerede oturup nerede kalkacağımızı biliriz. Çok net ifadelerle söylüyorum. Ortaca Devlet Hastanesi'nin başına Ortacalı olmayan bir müdür gelemez. Gelemez. Benim ilçe başkanımın istemediği bir milli eğitim müdürü Ortaca'da ilçe başkanı olamaz. Mümkün değil. Mümkün değildir. Bizim siyasi yaşamımızda böyle bir şey yoktur. Ben önce teşkilatımı yüceltirim. Yücelen o teşkilatla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne hesap sorarım. Hesap sorarım, hesap soracağım.
Değerli dostlarım, böyle bu kadar güzel bir toplantıda sizlerle olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok fazla konuşurum, çok daha fazla anlatırım. Ama vaktimiz kısıtlı. İnşallah ilerleyen günlerde daha fazla konuşacağız. Sözlerimi sonlandırmaya yaklaşırken çok net ifadelerle söylüyorum. Öncelikle diğer aday adayı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Kolay bir şey değildir aday adaylığı. Onlar da koşuyorlar, ellerinden geleni yapıyorlar. Hepimiz ellerimizden geleni yapacağız. Hepimiz ellerimizden geleni yapacağız. Ben onlara medeni cesaretlerinden dolayı, Muğla sevdalarından dolayı, hizmet sevdalarından dolayı ve AK Partili olduklarından dolayı teşekkür ediyorum onlara. Ve size son olarak bir söz vermek istiyorum. Her ne pozisyonda olursam olayım, her ne pozisyonda olursam olayım, her ne makamda olursam olayım, benim adım Yusuf Kayacık ve şunu asla unutmayın. Boynunuzu asla yere eğdirmeyeceğim. Son olarak her ilçede yapıyorum. Adaylık açıklamamda da yaptım. Bu arada kamera açıkken söyleyeyim. Adaylık açıklamama gelen, gelmeyen bütün dostlara çok teşekkür ediyorum. Muhteşemdi. -5 derecede korkunç bir rüzgar altında tıklım tıklım dolu bir mekanda, mekan değil alanda arkadaşlar her görüşten Muğlalı vardı. Bakın küskünler vardı. Sivil toplum örgütü başkanları vardı. Trilyon verseniz hiçbir adayın arkasında durmazlar. Bakın trilyon verseniz onlara hiçbir fotoğrafa sokamazsınız. Ama bu kardeşiniz öyle bir birikim yapmış ki siyaset insan biriktirme sanatıdır. Bunu şimdi çok daha iyi anlıyorum. Çok daha iyi anlıyorum. Sağ olun, var olun. Ancak son bir şeyimiz var. Reis gibi bitirmek istiyorum. Uzun adam gibi bitirmek istiyorum. Şu beraber yürüdük biz bu yollarda var ya. Bunu hep beraber söyleyerek bitirelim mi? Bitirelim mi? Çok güçlü olacak ama çok güçlü olmazsa 10. yıl marşını söylerim. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda. Bana her şey Ortaca'yı hatırlatıyor. Bana her şey Ortaca'yı hatırlatıyor. Bana her şey Recep Tayyip Erdoğan'ı hatırlatıyor. Bana her şey Ahmet Davutoğlu'nu hatırlatıyor. Bana her şey Ahmet Davutoğlu'nu hatırlatıyor. Allah sizlerden razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah razı olsun.